Günaydın. Az önce uyandım ve perdeleri falan açtım. Çamaşır katladım. Orayı çektim ama <laughs> suratım gerçekten çok nursuz çıkmış. Yani daha tam ayılamadığım ve yaptığım işi tam çözemediğim için nursuz bir suratla size günaydın dediğim için kusura bakmayın tekrardan. Şimdi kahve yapacağım. Kahve içeceğim. Orada ayılacağım. Birazcık YouTube'dan bir şeyler izlerim. Zaten daha bir saatim var yani. Saat 8. Sonra iş yaparım. Saat 5'te de Cevahir'e gideceğiz. Cevahir'de Enes'le buluşacağım. Alışveriş yapacağız bir. Ben bir küpe beğenmiştim. Onu alacağım nişan için. Enes'e de kemer bakalım diyoruz. Massimo'da bir şey beğenmişti kemer. Ona bakacağız. Bu kadar. Zara'ya falan girerim. Oraları çekmeye çalışacağım. Orada görüşürüz zaten. Şimdilik hoşçakalın. Tekrar. Şimdi saat 5. Şeye gidiyorum. Cevahir'e. Gerçekten <laughs> para yırtısım var bugün. Saçma olmayan bir şeyler almaya çalışacağım. Beyaz bir tane keten pantolon istiyorum, uzun paça. Geçen Zara'da baktığım pantolon. Ona benzer bir şey bulmaya çalışacağım şimdi. Massimo'da falan var gibi duruyordu online'da. Ona bakacağım. Zaten Enes de şimdi oraya geliyor. Yani hava çok sıcak olduğu için akşam yemek derdimiz de yok. Meyve falan yeriz diye düşünüyorum. Ya da yulaf mulaf diye tahmin ediyorum. Enes'in haberi yok ama olsun. Bu arada söylemedim ben size ama ben pazartesi günü Antalya'ya gidiyorum. Hem de 15 günlüğüne falan yani. Önce oradan çalışacağım. Sonra nişan için hazırlık yapmaya gidiyorum aslında. Sonra yıllık izin falan kullanacağım. Tatile gideceğiz. Zaten onları görürsünüz çünkü her şeyi çekeceğim. Şimdi ben hemen yürüye yürüye bir şeye gideyim. Cevahir'e. Oradan sonra da zaten neler denediğimi, neler beğendiğimi size göstereceğim. İri gösterdi bence. Yani zaten bana bu model çok yakışmaz ama bir deneyeyim dedim. İri gösterdi.
Bir ayakkabı beğendim. O yüzden şimdi hemen elbisemi buldum ama bedenimi bulamadım. Biraz büyük bir beden aldım. O yüzden böyle durmuyor gerçekten üstümde. Ama ayakkabıyla bir görmek için deneyeyim dedim. Tüy tüy tüy, her şey tüy. Yani şöyle duruyor ama ben çok beğendim ya. Yani turuncudan daha çok beğendim. İçime sinen renk bu. Tek sıkıntı benim buralarım da tüylü olacağı için absürt mü durur diye bir düşünüyorum. Ama galiba alacağım, en kötü iade ederim yani. Uzun uğraşlar sonucu almadım pembe ayakkabıyı. Çünkü annem şimdi elbisemin fotoğrafını attı. Çok tüy tüyüm olacak diye düşündük. Sonra dedim ki ben onu tam after'da giyeyim. Yani after'da da ayağıma kimse bakmayacak ve topuklu ayakkabı giyeceğimi zannetmiyorum. Terlik falan giyerim. Topuklu terlik diye düşünüyordum. Çünkü kozya yani rakı balığa gideceğiz gibi bir şey olacak. O yüzden kargomu aldım ve çıktık. Şimdi Mango'ya gidip küpe bakacağız İnşallah. Orada beğeneceğimi düşünüyorum. Yani zaten her yerde biz alışveriş yapamıyoruz herhalde. Türkler olarak bize fazla geliyor. Tıklım tıklım AVM. Neyse sonra şeye de girelim. Plan 1'e falan. Oralarda bulacağımızı düşünüyorum. Sima'ya geldim keten pantolon için. Şöyle bir elbiseyi beğendim. Trendyol'da favlamıştım zaten. Hemen giyeyim dedim. Ama çok yazlık yer vibe'ı var. Yani beğendim ama yazlık yer içinmiş gibi. Yoksa kenar yapısı falan da çok güzel. Israrlı bir şey daha denedim ama yani bu hiç benlik değil. Kötü mü? Benlik değil yani. Sanki bornoz giymişim gibi birazcık. Ama evet, sandaletle, acı kahve sandaletle bir de şeyle yakışacağını düşünüyorum. AVM'ye geldiğimizde biz acıkınca kesinlikle bir Burger King yer Enes yani. Sıcak olduğu için bunu <laughs> sadece gurmeler bilir diyor. Onu bekliyorum. Yani akşam yemeği ben yine eve gider bir karpuz yerim diye düşünüyorum. Çünkü yani fast food yesim yok. İnanılır gibi değil. Var aslında ama bir yandan da diyorum ki Dilara yeme yani artık. O yüzden bugün sadece izleyiciyim. Biz çıktık hatta yani eve gelmek üzereyiz. Hemen Cevahir'in yanında bir butik var. Seviyorum ben o butiği. <laughs> Zar zor oraya girdim. Bir tane pantolon aldım. Eve gidince deneyeceğim zaten. Bir de Nomadik istiyordum ben bayağıdır. Bugün artık onu da bir aldım, aradan çıksın yani. Şimdi eve gideceğim. Nişan için küpe bakıyordum. Mango'da bir tane çok güzel küpe bulmuştum. Onun için aslında Cevahir'e gittik asıl. Ve küpe yok. Yok yani. Hasırlar var. O olmasın, bir tane daha beğendim, o da yok. Zara'da da beğeniyordum, o da yok. Yani ya online'dan söyleyeceğim. Enes'in kemeri de kemer bakmaya diye Massimo'ya girdik. Kemer ince kemer değil. Bayağı kalın baba kemeri gibi baba kemeri.
Onu da almadık. Çıktık yani. Çok da verimli. Benim için verimli de Enes için verimsiz bir gün oldu. Şimdi çok yoruldum. Ve çok sıcakmış yani hava. Eve gidip bir duşa girer. Size ne aldıklarımı giyerim. Onu yapacağım. Size ne aldığımı göstereceğim. Sonra bir duşa girer, kahve içer. Artık dizimiz bir şey izleriz yani. Selam. Eve geldik. Şimdi hemen giydim ne aldığımı. Şuranın ışığı yanmıyor. O yüzden şu ışığı açtım şöyle. Yetersiz geliyor mu bilmiyorum ama ben şu an iyi görüyorum burada. Bu üstündeki evden de zaten vardı yani benim böyle bir tane şeyim. Bunu da bir butikten almışım. Beyoğlu olması gerekiyor. Altındaki de şöyle bir pantolon. Ve etnik desenleri var. Şöyle. Hatta şöyle göstereyim. Ketenimsi gibi ama değil. Ki beni şu pile şişman gösterir yani şurası. İri gösterir. Ki bugün Oysho'da denedim yani iki tane. Gerçekten iri gösterdi. Bu bence o kadar iri göstermedi. <laughs> Bir de şey aldım. Altına giydim zaten hemen. Nomadic dediğim gibi. Bu modelini aldım. Benim sevdiğim tarz bu tarz oluyor zaten. Bir de Zara'dan bir şey aldım. Hemen onu da gösteriyorum size. Zara'dan da böyle bir üst aldım. Triko gibi. Ama yani güzel. Böyle terletecek terletecek değil. Ben bunu yazın giyerim yani rahat. Boyu da hoşuma gitti. Çünkü crop dediğim bazen çok şurada oluyor ya. Bunun göbek üzerinde olması daha iyi oldu. Zaten pantolonlar şöyle duruyor. Hani şu kadar farkı okeyim. Rahat giyiliyor. Daha rahat giyiliyor benim için. O yüzden sevdim bunu. Kodunu aşağı koyarım. Bakabilirseniz bakın. Sadece benim bu geçen hafta söylediğim şeydi zaten. Üstündeki yani küpe müpe takılmış muhtemelen ve taktırmışlar. Çok hatalıları vardı. İki tane daha baktık. O da hatalıydı. Bu birazcık daha narin davranacağın bir kıyafet ama benim dolabımda yerini aldı yani. Hoşuma gitti. Çizgili severim zaten ben. Bakabilirsiniz dediğim gibi. Hello. Bugün hiç günaydın demedim bence. Şimdi işten çıktım. Daha doğrusu işte bugün eğitime geldim. O yüzden de Maslak'a geldim. Allah'tan çok iyi oldu çünkü tırnağa gitmem gerekiyordu nişan öncesi. Şimdi tırnağa gidiyorum. Tırnaklarım çok fena uzadılar zaten. Şöyle göstereyim. Renkli bir şey yaptıracağım şimdi. Bir 10 dakikaya başlarız. O aşamaları çekerim zaten. Ben tırnakçımdan çok memnunum. Şehnaz abla sağ olsun. Bir yıldır falan ona gidiyorum yaklaşık. Çok da kullanışlı oluyor bence. Yani ben çok memnunum kalıcı ojeden. Bende protez falan yok. Tamamen kendi tırnağım. Ama yapa yapa zaten o tırnak uzuyor. Uzadıkça da daha da güçleniyor. Ama benim tırnaklarım hep uzundu yani. Hiç kırılmazdı, güçlüydü. Bence ben Antalya'da da gitmiştim bir yere.
Hem de yani bayağı önerilen bir yere gitmiştim. Orada yaptırdım ve ertesi gün ojelerim soyuldu. Bence bu konuda baz önemli. Ve iyi yapan biri olması gerekiyor. Ben çok şeyimdir zaten böyle <laughs> tilt. Hani orası olmadı burası olmadı diyen bir insanım sürekli. Allah'tan Şehnaz abla bana katlanıyor. <laughs> Ve ne desem tamam hemen silelim yenisini yapalım. Silelim şurası düzelsin burası düzelsin diyor. İyi oluyor. Yapınca göstereceğim. Turunculu pembe bir şeyler yaptıracağım ama daha hala kararsızım. Hangi renklerde yaptırayım, çiçek mi yaptırayım, çizgi mi yaptırayım diye. Beyaz bir elbise giyeceğim için çok böyle absürt absürt olsun istemiyorum. Bembeyaz da istemiyorum. İnci tozu yaptırayım diyordum. Çok beyaz olurum gibi geldi. Bir de sonrasında tatile matile gideceğiz. Renkli oje her zaman iyidir yani. Yani düşüncem öyle. Bakalım yaptırdıktan sonra size haber veririm. Gösteririm de zaten. Ki yapış aşamasını da çekerim. Şimdi kuaförde görüşürüz. Bitti, çıktım şimdi. Yapış aşamasını çektim zaten ama çok güzel oldu. Çok beğendim yani. Şöyle simler falan da koydurduk. Şehnaz abla zaten yani çok yakıştığını düşünüyorum. Bembeyaz şeydi. Orada hava soğuk yani, burası daha da soğuk diye hemen hırkamı giydim. Şimdi hemen metro ile eve geçer. Yemek yerim, çok acıktım. Duşa falan girmem lazım bir de. O yüzden bugün kapatırım bence. Daha fazla bir şey çekmem. Sonraki aktivitemde görüşmek üzere diyorum şimdi. Hello. Şimdi ben gündüzleri artık çekmiyorum çünkü rutine döndü yani. İşe gidiyorum, geliyorum, işe gidiyorum, geliyorum. Bu hafta sporum da yok çünkü haftaya pazartesi günü Antalya'ya gideceğim. Bu pazartesi daha doğrusu. Bir sonraki vlog Antalya vlogu olacak yani. Şimdi eve geldik, yemek falan yedik dediğim gibi. Bir kahve içelim dedik. Canım matcha latte istedi ama ice. Seninki çok güzel çünkü Voi'nin ama Feriye Voi'ninki çok güzel. Çok beğeniyorum yani <laughs> oranınkini. Burada da Republica diye bir yer var. Orası da yapıyordur diye tahmin ederek oraya doğru gidiyoruz. Ama evden çıkmadan <laughs> önce şimdi Antalya'ya gideceğim diye nişan hazırlıkları yaklaştı. Hemen renkli görüyor musunuz? Şöyle.
Renkli eyeliner deneyeyim dedim. Zaten gözlük takıyorum, kim görecek falan ama ışıl ışıl duruyor şu an. Biraz sabahki makyajın üzerine yaptığım için kötü durdu ama mavi kenarları da hafif yeşil geçirteyim diye düşünüyorum. Ay yoruldum. Yeni de yemek yedim ya. Şekerim yükseldi yani zor konuşuyorum zaten. Yatsam yatardım. Kahve içerken açarım zaten. Bulabilecek miyiz bakalım. Matcha latte'yi ben hayatta sevmezdim. Çimen gibi. Bu da biraz öyle. Ama Voi'dekini denemenizi çok isterim. Çok güzel. Gerçekten hiç matcha gibi değil. Çok güzel. İçimi çok rahat.
Günaydın. Bugün günlerden cuma. Allah'ım hafta sonuna giriyoruz. <laughs> Yani bu hafta geçemedi bir. Şimdi şey çıkacağım. Ne giydiğimi göstereyim size hemen dedim. Bu Zara'dan yeni aldığım üstü giydim. Altına da yine Zara'nın bu önü yırtmaçlı taytlarından giydim. Ayağıma Converse giyeceğim. Bir de siyah çanta alırım dedim. Ya da yeşil çanta da olur. Buna yeşil çanta da alabilirim. Bugün ne yapacağım? İşe gideceğim. Zaten 2 gündür eğitimdeydim. İşe gideyim. Sonra çıkar Enes'lerle buluşacağım. Bir kahve içer yemek yeriz Enes'in arkadaşıyla. Sonra planımız yok. Bu kadar. Gün içinde size yine bildiririm. Yine görüşürüz. Şimdi kahve yapıyorum. Kahve içiyorum. Bir kendime geliyorum. Evden çıkıyorum. Ve çok böyle şiş şiş uyandım zaten. O kadar uyudum ki bu ara. Yani çok erken yatıp çok son dakika kalkıyorum. O yüzden çok şişim. Halledeceğiz ama.
Hello, işten çıktım. Vapurda bindim. Beşiktaş'a geldim. Biraz Enes'i bekleyeceğim. Enes bekleyene kadar burada pasaj var ya, o pasajın içini gezerim. İnanılmaz açım, hemen gelsin <laughs> diye bekliyorum. Çünkü bugün öğleden sonra çorba içtim. O çorba beni doyurmadı yani. Asla doyurmadı. Hava biraz sıcak ama bence akşam biraz serinler. Dediğim gibi şimdi pasajı gezerim. Bir şeyler bakarım. Şimdi de karşıdan karşıya geçiyorum zaten. Işığı bekliyordum. Sonra güncellerim zaten Enes'le görüşünce. Ne yapacağımızı, nasıl gideceğini falan. Yokuş çıktığım için nefes nefeseyim. Çekemedim çünkü hemen yemek yedik. Kahve içtik ama ondan önce küpeler aldım, bir küçük halha falan. Onları eve gidince göstereceğim. Ay nefesim. Şöyle bir yokuş çıkıyoruz çünkü. Buradan bizim ev biraz yokuşta. Bir 15 dakika eve gideriz. Evde de zaten size hallarımı ve aldığım küpeyi gösteririm. Bir tanesi çok içime sinmedi, bir tanesi gerçekten içime sindi. Yürüyelim.
Hemen bir dondurma aldım. 2 top ama en altta bir top nanem var. Üstte de sakız ve kahvem. Burayı çok seviyorum ben. Çok güzel. Nişantaşı'na gelirseniz Cremeria Milano. Bayağı güzel. Şu yolda. Beşiktaş'ta UZAKIŞIKLAR var. Kesin biliyorsunuzdur. Yani İstanbul'da olan insan biliyordur. Oradan şöyle bir şeyler aldım. Bir şeyleri de saçma salak aldım bence. Orada tam seçemedim diye göstereceğim şimdi. Ah, düştü. Hallettim. Hı. Ha, bu mesela yok, bu değilmiş. Şimdi şöyle bir küpe aldım. Şöyle. Görüyor musunuz? Ya bunu takarım diyorum nişan için. Ya da şunun turuncusunu. Birbirine girmişler. Bunu. Şunu mu? Şöyle duruyor yandan. Daha güzel olabilir bu. Ama bunu da bakacağım işte gidip. Bir de şunu çok beğendim, pembelisini bunun. Sonra bileklik aldım. Bilekler. Şunlar. Şuna bayıldım. Şu. Bunu galiba şurada koysam daha güzel çıkar. Şöyle. Ve halhal aldım. <laughs> Yani şunu aldım. Bunu aldım. Bunu çok beğendim. Şunu saçma almışım yani. Bu muhtemelen renklere bakarken kalmış ve almışım ya. Bunu çok takacağımı düşünmüyorum ama belki ipek falan takar, ona veririm. Bu kadardı. Bu arada Mango'dan alacağım bir tane küpenin fiyatı bunların hepsinin total fiyatından daha pahalıydı. Ama bulsam onu alacaktım. Yani şu turuncuyu deneyeceğim. Bakayım Antalya'da eğer elbisem Antalya'da ya. Uymazsa eğer gider artık maviyi alırım bulabilirsem. Bulamazsam da başka bir şey alırım. Sadece turuncusunun rengi hoşuma gitti. Çok ayakkabımla aynıymış gibi. Bilmiyorum. Bakacağız.
Günaydın. Saat daha 8 olmadı. Daha afyonum patlamadı yani. Biz tenis oynamaya gidiyoruz şimdi. Bir kahve alırız, Star'a uğrar. Oradan da kortun olduğu yere geçeriz. Yürüye yürüye. Ama gerçekten bıraksanız bir uyurdum. Of ya. Neyse, spor yapacağız. Kalorilerimizi <laughs> harcayacağız. Böyle. Daha enerjik bir şekilde tenis kortunu açmayı planlıyorum. Birazcık bir kendime geleyim. Bir kahvemi içeyim. Ondan sonra görüşürüz.
Sahne koltuğu. Teşekkürler.
Ama saçım düzgün değil.
Biz geldik. Bir yarım saat erken gelmişiz. Yani ben uyusam da olurmuş ama çok iyi geldi. Sadece YKS varmış bugün. Yollar bir kalabalıktı.
AYT.
AYT mi? Enes de girecekti de son dakika vazgeçti ve girmedik. Yoksa Beşiktaş'ta okul önünde bekleyecektim. Neyse şimdi kahvemi içiyorum. Kahvem de bu aralar favori olan cold brew latte soyalı. Ben normal süt çok tüketmiyorum. Laktoza alerjim var zaten. Laktoz da belli bir süreden sonra çok tüketimde o da şişirmeye başladı. O yüzden bitkisel süt kullanıyorum bayağıdır. Yoğurtlarda falan da hep laktozsuz içerim. Hava çok güzel. Konudan konuya atlıyorum yalnız. Oradan oraya, oradan oraya. Ama birazdan tenis oynayacağız işte dediğim gibi. Sonra eve gideriz. Duşmuş alır, kahvaltı yaparız. Akşam bir planımız daha var. Oraya geçeriz diye düşünüyoruz. Sonra zaten yarın benim bavul hazırlamam gerekiyor.
Bavul vlog.
Aynen. <laughs> Öyle tenis oynarken zaten size, hatta size burayı çekeyim. Çok güzel buralar. Çek misin?
Hı.
Hı. Dur buradan gideceğim. Hi. Tenisimiz bitti ve
5-2.
hiç de öyle değil bu arada. Beni yoruyor yoruyor. Sonra diyor ki maç yapalım. Son 20 dakika maç yaparsak ben zaten ilk 10 dakikadan sonra koşmuyorum bile. Toplara <laughs> diyerek gidiyorum.
Nadal bu kadar ağlamıyor.
Ya hadi bırak ya. Neyse şimdi eve gidiyoruz. Bir yemek yeriz hemen. Sonra biraz dinlenir. Caddeye gideceğiz galiba bugün. Hem İpekli Boş'la görüşelim hem de Ceren ve Hüseyin'le görüşelim diyoruz. Zaten onları gösteririm direkt. Oralarda belirli veririz. Şimdi hemen yürüyüp eve girmenin hayalle yaşıyorum.
Değil mi?
Ne aldım? Tripod. Çok mutluyum şu an. Küçük bir tripod gibi. Bu Ozmolar mı ne var ya, onun gibi duruyor şu an. <laughs> Çok iyi oldu. Sabitleye sabitleye artık kıyafet videoları falan çekerim. Ne deniyorum? Ya da mutfakta çekerim. Mutfağım çok küçük olduğu için koyamıyordum. İyi oldu. Neyse şimdi eve giriyorum. Gün içinde yine beldireceğim. Hello. Planımızda bir değişiklik oldu. Caddeye değil Beşiktaş'a gidiyoruz. Şu anda yürüyoruz. Ne giydiğimi de göstermedim. Onu da bir ayna bulursam gösteririm. Cerenlerle caddede buluşacaktık. Sonra İpeklerle yemek yiyecektik. Sonra o plan iptal oldu. Cerenler dedi ki biz karşıya gelelim. Karşıya geldiler. Beşiktaş'ta oturacağız. İkna edersek eğer Ranchero'ya gidelim diyoruz. Meksika mutfağı Ranchero. Gider bir Meksika mutfağında bir şeyler atıştırırız. Bir şeyler içeriz. Sonra da eve geçeriz diye düşünüyoruz. Öyle.
Giydiğimi göstermedim. Bu Zara'nın croplarından lime yeşili gibi oluyor. Bir pantolonum var böyle keten, o da Zara'dan. Yine Zara'dan bir tane ceket aldım üşürüm diye. Guess çanta taktım. Ayaklarımda da Nomadik. Bugün de bu.
Yakın zamanda değil yani. Ekleyen oldu ama daha kabul etmedim. Kabul etmedin nasıl?
Yani plan değişikliğine doymadık. <laughs> Şimdi Beşiktaş'ta Dardanel'deyiz, I Love Fish'te. Ranchero planını iptal ettik. Çünkü canımız balık istedi. Hemen şurada yiyelim. Evde zaten bavul hazırlayacağım. Bari ondan öncesinde şarap marap bir şeyler içeriz dedik. Ayrıldık bu arada Ceren ve Hüseyin'den. Onlar da arkadaşlarının yanına geçtiler. Burasını biz çok seviyoruz. Eve geliyor. Ben annemlere de yedirdim buraya. Babam çok beğendi. Babam zaten balık aşığıdır. Şimdi ama Boom Roll online'da gelmiyordu. Onu deneyeceğim. Deneyince size puanlayacağım zaten kaç vereceğimi. İstanbul'a, Beşiktaş'a yolunuz düşüyorsa ve hemen yemelik bir şey istiyorsanız bence uğrayın. Bir tane midye tava. Bir tane karides royal. Boom roll söyledik. Karides royal söyledik. Midye tava söyledik. Şimdi zaten yiyip puanlayacağım. Hatta tadayım yani size şöyle. Ay çok büyük ama o. Sıcak mı? Güzel mi? Şimdi eve gireceğim ve başka hiçbir şey yapmayı planlamıyorum. Bavul yapacağım. Ama onu bir sonraki videoda izlersiniz. Şimdiye kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Daha sık böyle videolar görmek isterseniz de beni takip etmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.